Efendim açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlerle birlikte Sertaç Ekeke bu sabah bizlere eşlik ediyor. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Sertaç, günaydın. Hoş geldin yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Sertaç, şimdi yani yılın artık son virajı. Piyasa aslında ne söylüyor, ne söylemeye çalışıyor? Buna biraz odaklanalım. Yani bugün e, Kasım'ın on dokuzu. Artık takvime değil, psikolojiye odaklanmış bir piyasa var.
Doğru.
Çünkü takvimin de çoğunu geride bıraktık. Aralık'ta iki faiz kararı önem arz ediyor Fed ve bizim için e, Cum- Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı malum. Ama son iki haftada da yön değiştiren grafikler var. Şimdi yani acaba e, yıl sonuna şöyle odaklandığımızda, ya klişe değil de biraz sinyal anlatalım istiyorum. Yani şimdi düz sorular sorabilirim, evet. E, çünkü malum e, piyasada yani şu anda fiyatlamayı çok etkileyebilecek bir haber akışı ya da bir veri yok.
Aşk-ı Memnu gibi değil mi? Hep aynı bölümdeyiz ya.
<laughs> Ama e, izlemiyor musun tekrar yayınlandı?
Aynı sorunları yaşıyoruz ya.
İnsan bir açıp bakıyor sahneyi ezbere bilsen de.
Değil mi? Böyle, böyle, ya bir, bir şey var, bir ümit var. Sonu değişir mi acaba diye.
<laughs> Peki Sertaç, o zaman şimdi iki bin yirmi altıya giderken küresel piyasalarda mesela en çok yanlış anlaşılan şey neydi? İçeride en çok yanlış anlaşılan şey neydi? Piyasa ne anlatmak istedi?
Çok, çok iyi soru.
E, yatırımcı ya da işte siz uzmanlar neyi yanlış anladınız?
Hemen şuradan başlayalım. Yurt, yurt dışında yanlış anlaşılan en önemli konu ne? Trump'ın bir deli olduğunu zannediyor insanlar. Yani Trump uyanıyor, tek başına karar veriyor, tek başına bir aksiyon alıyor. Bir kere böyle okursak olayı e, ciddi oyun dışı kalırız. E, Trump gerçekten olması gerektiği yerde olması gereken canavar işte. Hep örnek veriyorum, Gramsci'nin bir sözü var. E, eski çağ yık, yık, yıkılıyor, yerine yeni bir çağ yaratılıyor ve devir canavarların devri diyor. Bu yirmi dokuz buhranı ne kadar etkin bir buhransa ve böyle bizim şu gün bile üzerine tezler yazdığımız liderleri yarattıysa bu buhran dönemi de öyle liderler yaratıyor. Trump bunlardan bir tanesi. Tek başına karar veren bir adam değil. Taco Trump hikayesi, yani sürekli R yapma hikayesi de aslında bu işin bir tarzı. Ee, hatırlar mısın, bizde de vardı. Bir Twitter'da önce bir haber dolanırdı. Sonra bir reaksiyon ya da aksiyon görürdük bunu. Trump'ın aslında şeye, sosyal medya üzerinden e, ya da kendi söylemleriyle önce nabız ölçülüyor ya da tepkiyi alıyor, ona göre de reaksiyon alıyor. Neden biz çok itişli kakışlı bir boşanma görüyoruz? Ne Çin bu boşanmaya şimdi hazırlıklı, ne Amerika hazırlıklı. Herkes biraz daha zaman kazanıyor ama bu hep verdiğim örnekle Sovyetler Hitler anlaşması gibi herkes zaman sonra birbirlerine o savaş baltalarını tekrar çıkartacak. Belli yani, artık niyet belli oldu. E, iki, biz içeride neyi ıskaladık? Bence en önemli soru bu. on dokuz Mart. Yani cevap bu kadar net. Neden? Konu ne olursa olsun sen faiz indirim patikasından faiz artış patikasına döndün. dört aylık oradaki kaybın hala yarısını saran bir borsa var. Benim çünkü baz senaryom şöyleydi, açık olmak gerekirse benim yanıldığım ya da beni bu sene e, yanıltan konu şurası oldu. Ben ilk altı ay dezenflasyon sürecinin güçlü olduğu o süreçte faiz indiriminin kırkların altına doğru bizi faizle ittireceğini, Ee, oradaki rahatlamayla birlikte bilançoların da özellikle üçüncü ve dördüncü çeyrek toparlamaları, yani artık altı aylıklardan sonra iyi gelen bilanço iyi sinyalleri ki şu bilanço döneminde bak kötü bilanço çok az konuştuk. Artık yavaş yavaş toparlanan, tabii ki karlılık yurt dışına göre baskı altında ama karlılıkların da toparlanmasıyla iyi bir iki bin yirmi altı öncesinde on üç bin on üç bin beş yüz hattına doğru bir ilk altı ay bekliyordum ben. Testereyi bu dönem bekliyordum. Fakat biz on dokuz Mart süreciyle birlikte faiz artışına geri döndüğümüz için o testereyi bir yıl boyunca neredeyse yaşadık. Yukarıda yeni zirve gördük mü? Gördük ama hani e, bunun ekmeğini yiyebildi mi piyasa dersen hayır. Bir de üstüne para girişleri konusunda çok ciddi sorun yaşadık. Tam böyle her şey toparlandı, para girişleri gelecek derken yan tahta rallileri gördük yan tarafta. Para da oraya aktı. Bu senenin aslında ana konusu şu, endeks evet gitmedi fakat giden çok fazla hisse oldu. Bunların temel dinamiklerinde sorun var. Diğer tarafa baktığın zaman e, hala aslında Türkiye borsası hikayeyi koruyor. Hani ben şuna katılmıyorum. Hani diyorlar ya işte şu şu şartlarda yabancı gelmez. Hı. Yabancı öyle şartlarda başka ülkelere gitti ki inanamazsınız yani. Hani e, ben birkaç isim sayayım işte Franco, Salazar, e, Pinochet. Bu adamları öyle büyük maddiyatlarla desteklediler ki hani o bir kere hani demokrasi olmayan yerde falan gibi bir söylem var. Bir kere Türkiye öyle bir yer değil yani. Hani o para geri gelir. Hani o sıcak para akışı. Tek ana sıkıntı neresi? Türkiye ile ilgili ana konu. Biz faiz artış sürecine girdiğimiz andan itibaren o döviz, doların girdi çıktı döneminde bir miktar sıkıntı yarattık. O yüzden bazı ezberleri bozmamız lazım. Ee, Türkiye'ye para döner. Türkiye çok önemli bir ülke lojistik olarak. Ee, Türkiye çok önemli bir ülke bankacılık sistemi olarak bu sistemin içerisinde. O yüzden iki bin yirmi altı için aslında çok ümitsiz olmamak lazım. Ancak hala her hisse senedinin gittiği o pandemi dönemi sonrasındaki coşku hareketini beklemekten çok uzağız. Hala bence çok sınırlı ama artık büyük hisselere doğru dönen bir hareket bekliyorum ben.
Peki yani bir ucuzluk ve, ve pahalılık hikayesi, iki yabancı. O zaman tekrar e, şunu sana sormak istiyorum. Bak şu notu almıştım. Şimdi neyi konuşuyoruz ya da neyi konuşacağız? Bu saatten sonra yani yılın sonuna kadar verilerden çok tonu konuşacağız bir kere.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın kararı ya da işte yurt dışındaki kararlara baktığımızda.
Fed ne yapacaktı? Bir Fed ne yapacak?
Aynen.
Biz ne yapacağız?
Şimdi içeride e, kur stabil, yani kuru konuşuyoruz, kur stabil diyorsunuz ama yani beklenen bir hareket de var.
Doğru söylüyorsun.
Yani bir bek bir hareket beklentisi var. Mesela bunun arkasında ne var? Enflasyon düşüyor ama işte e, acaba ki bir buçuk değil mi? Bir buçuk bir altı beklentisi var Kasım enflasyonu içinde.
Evet.
Ama işte düşüyor, hızı mı kalitesini mi tartışıyoruz? Yabancıyı konuşuyoruz. Tahvil piyasasında yabancı ilgisi var ama işte kısa mı uzun vadeli mi bir geçiş var mı? Geçiş olacak mı şimdi? Bunlar buraya dört beş madde saydık. Şimdi bu maddelerin altını da şöyle dolduralım. Yani işte Türkiye varlıkları şu anda ucuz, en ucuz görünen daha doğrusu. Yani ucuz mu değil mi? En ucuz görünen ne sence? Ve aslında burada en pahalı olan ne? Bir yandan canlı fiyatlamayı da ekrana getiriyoruz. Önce bunu cevaplayalım dilersen. Ne dersin?
Hemen, hemen şuradan gidelim. Türkiye hisse senetleri kelepir. Ucuz değil yani. Hani rakiplerine göre baktığın zaman şimdi bizi E, geçen yerlere bak, hep bizim aslında majör olarak ekonomik anlamda daha küçük ekonomilerden de rally yedik biz. Hani onlar mesela Baltık ülkeleri, diğer tarafta baktığın zaman iş gücü açısından bizim önemli rakibimiz Polonya. Ee, bizimle birlikte kategoride olup sayabileceğimiz tek ülke yanlış hatırlamıyorsam Danimarka, onların da zaten çok başka dinamikleri var. Ee, Güney Amerika'da ralliler gördük. Enflasyon tarafında Arjantin'le birlikte en kötü taraftayız. Algı, hani o şeyi konuşuyoruz ya, ucuzluk sadece tek hikaye değil ama ucuzluk iyi bir hikaye. Bir kere Türkiye bu konuda bence ziyadesiyle ucuz kaldı. Türkiye'yi ne baskıladı? Hani tem- temel olarak nerede sorun var? Karlılıklarımız düşük. E bu da bu kadar e, dolambaçın olduğu, jeopolitik risklerin taşındığı, faizin bu kadar yukarıya doğru gittiği, paraya ulaşmanın o kadar zor olduğu bir noktada bence bu maliyet yönetimi bile yaşayabilen şirketler için ve kar açıklayan şirketler için iyi, bence bu fiyatlanabilecek önemli konu. Ee, ben burada şunu görüyorum, hisse senedi piyasası hariç. Bu arada hani altın pahalı mı? Değil. Bence altında henüz o balon oluşmadı ve oluşmayacak. Ee, esas balonlaşan nokta bizim aslında eski rejimden kalan o bastığımız para. Biz o kadar büyük para bastık ki o para maalesef yok hükmüne düştü. Yani o yok hükmüne düştükçe de enflasyon yukarıda kalacak. Seneye bence baz senaryonun şu olması lazım. yirmi beş on dokuz arasında kalır bu enflasyon. Ee, sene sonuna doğru evet bir buçuk bir altı beklenti var ama bir buçuğun altına gelme ihtimali var bence enflasyonun. Onunla birlikte bir iyimser senaryoyla otuz ikinin altına doğru bir enflasyon kapanışı. Ama ana konu biz seneye şu mesajı görmemiz lazım. otuzun altına doğru inecek faiz patikasının içerisinde olması. Bu yeterli. Bence borsanın en önemli sinyali otuzun altına gelecek faiz patikası hikayesinde. Şu an ben dünya borsalarının da bir balonlaşma ihtimaline yakın olsa da oluşmadığını düşünüyorum balonun. Daha bence fiyatlayacağımız çok şey var. Bizim yanıldığımız, hani ilk soruna geri döneyim. Bizim hepimiz otuz senedir başka bir piyasa gördük. Globalleşen bir dünya gördük. Ticaretin körüklendiği bir yer, paradan para kazanmanın e, körüklendiği ve bunun kaldıraçlı işlemlerle şişirildiği bir dönem gördük. Fakat iş doğuya dönüyor. Doğu paradan para kazanmayı değil, ticareti bilen bir kültür. İş ticarete dönecek, iş bankalara dönecek. Ben hani Amerikan endekslerinde artık bir yerden sonra teknoloji rallisinin e, köpüğünün alınmasından sonra bir balon patlaması, yani bir dotcom hikayesi beklemiyorum ama bankacılığa dönen bir fiyatlamaya dönüşeceğini düşünüyorum. Seneye gene de gelişmekte olan ülkeler bu seneye göre bile daha şanslı durumdalar. O yüzden Türkiye'nin gene bir şansı var. Hani yeter ki biz faiz artış patikasını, yani daha doğrusu faiz indirim patikasını terk etmeyelim. O yüzden bizim tonumuz çok önemli.
Faiz indirimi patikası tek başına yeterli olur mu? Yabancı şart mı? Yabancı gelirse de kalıcı olur mu? Kalıcı olursa da bunun ilk sinyalini nereden alabiliriz?
Müthiş soru. Şimdi şöyle, yabancı ezberimiz eskisi gibi değil. Şimdi bugüne kadar piyasayla yeni tanışanlar için yabancı zaten yoktu. Yani bizim dönemimizdeki gibi takasın yüzde altmışından fazlasını yabancının tuttuğu belirli hisse senetlerinde sadece temettü hareketinin olduğu bir yabancı döneminden geçtik biz.
O yabancı gelmeyecek. Bir kere o oraya kadar daha zaman var. Evet, hani o zamana kadar Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke notuna ulaşabilmesi için o aradaki endişelerin bir miktar giderilmesi lazım. İşte Fitch'te, S and P'de oraya doğru gidiyor. Ama sıcak para akar mı borsaya? Özellikle tahvil tarafından seken para, o makaslar aldıkça faiz tarafında bize doğru akar. Ee, bence o tarafta bir sorun yok ama orada da çok büyük bir ralli beklememek lazım. Ne beklemek lazım? İşte bankacılık, holdingler, iletişim, oraları çok seviyor yabancı. İşte BİM gibi gıda perakendesi kağıtları, oralara doğru bir hareketlenme gelir. Ama bizi, bizi esas yukarıya taşıyacak şey stopaj etkisiyle birlikte o mevduat faizlerinin kafi gelmediği noktada başta hisse senedi fonları olmak üzere serbest fonlara akış ve hisse senedi tarafına tekrar bir teveccüh, bu yaraların bir miktar sarılması. Yani aslında iş gene yerli yatırımcının teveccühünde bitiyor. Yabancının girişlerinden ziyade. Bizim yani yabancı motivasyonumuz o denli yüksek değil. Ee, şu anda da aslında yabancı o Mart ayında gittiği yere geri geldi. Hatta bir miktar üstüne çıktı. Tahvilde gene pozisyonları var. Diğer tarafa bakarsak ben Fed'den ele alayım. Ben Fed'in daha agresif bir döneme doğru gittiğini, daha güvercinleşmeye eğilimlerine gittiğini düşünüyorum. Ee, Trump'ın baskısına da dayanamayacaklar. Daha politik bir Fed iki bin yirmi altıda bizi bekliyor. Ee, bir kere Kamala Harris'le zaten politize olmuşlardı elli baz puanlık faiz hamlesiyle. Bundan sonraki dönemde yine daha politik bir yönetime doğru dönüşeceğini düşünüyorum. Powell bu toplantı direnir mi? Bence direnmemesi lazım. Yani ne çıksa şaşırmam ama artık faiz indirim patikasının içerisine girmiş bir Fed. Ee, bunun da bize yansımalarını bekliyorum. Merkez Bankası buradaki en önemli işlerden birini yaptı. Çok ciddi mücadele etti. Ee, belirli yerlerde şerh düşeriz, belirli yerlerde eleştirebiliriz ama yani ben orada olsam, hani hepimiz için şey çok kolay, şeye benzetiyorum süreci. Biz hani Bernanke'nin sonraki açıklamalarını, Draghi'nin <laughs> işaretlerini o zaman koltukta yapsalardı. Hani bitirdikten sonra o işi yapmak çok kolay. Hani
Hiç unutmuyorum yani Bernanke'den sonra atılan manşetleri, mesela benden sonrası tufan manşeti vardı.
ya, a, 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 aynen öyle.
<laughs> Ki öyle de olmadı mı?
Ben şey, yanlış hatırlamıyorsam Tom Hanks'in bir film var. Hani simülasyonla bir uçağı indirme, düşüş, işte burada hata yaptınız diyor. Bir de o anda karar verin diyor. Hani uçağın içerisindeyken aynı şey, uçağın içindelerdi bu adamlar ve maliyeden, hani kamu tarafından destek çok sınırlı, hatta hiç gelmedi. Şimdi burada bence en önemli mesaj şu. Kamu sembolik bile olsa ben buralarda disipline edeceğim bütçeyi gibi bir açıklama bile yapsa bence Merkez Bankası için verilebilecek en büyük desteği verecek. Ben şu ana kadar şerh düştüğüm yerler olsa da haddim değil şerh düşmek Merkez Bankası'na. Bence mücadeleleri muazzamdı. Ben enflasyonu seneye yirmi beşin altına ve yapışkanlığın iyice arttığı bir noktada durulacağını düşünüyorum yirmi beş on dokuz arasında. Yani çok yirminin altında bir enflasyon beklemiyorum. Ama faizin ma- ma- özellikle kamu tarafından bir böyle maliye desteğiyle E, yirmi yedi yirmi sekiz hattına doğru geri çekilme payı var. O da bence borsa için yeterli. Yeter ki dediğim gibi o faiz indirim patikasından biz ayrılmayalım. Hele ki Fed'in de öyle bir döneme gireceğini düşünürsek.
Peki Sertaç, son olarak şimdi e, hani e, ezberler bozuldu dedin ya, yani şu ezberde bozuldu mu işte fon yöneticileri için Kasım Aralık e, bura, biraz daha hani portföyü karı kilitleme moduna geçilen bir ay.
Doğru.
Ama Aralık'ın onu ve on birinde işte hep az önce altını çizdiğin T C M ve F E D kararları gelecek. Bu kararlardan sonra yani Aralık'ın en azından son iki haftasında bir iki bin yirmi altı fiyatlaması görülür mü? iki bin yirmi altı fiyatlara girer mi?
Bek-, beklentim o yönde. Ee, Türkiye çünkü bence ayrıştı. Takvim olarak biz çok ayrıştık bu sene. Senin dediğin gibi Türkiye bu senenin kaybedenlerinden. Yani şeyin, e, Çehov'un bir sözü var. Size muhteşem zaferlerimi anlatamam ama muazzam yenilgilerden nasıl çıktığımı anlatabilirim diye. Tam o yarayı sarma dönemi. Muazzam bir yenilgi yılını nasıl temizleyeceğimizi anlatacağız bence. E, fakat dediğin şey aslında oluyor. Altında realize hareketleri Bitcoin ve dijital paralarda realize hareketleri E T F'ler üzerinden görüyoruz. Hisse senetlerinde de ufak ufak satışlar var. Fakat biz zaten gitmedik ki hani bir şeyi realize edelim. Bizim tarafta ben realize hareketlerinden ziyade on bin iki yüz seviyesi sabit kalma şartıyla, e, yukarı yönlü hareketin daha ağır basabileceğini ve iki bin yirmi altının bir ince fragmanını görebileceğimizi düşünüyorum.
Peki sen e, yakından takip ediyor musun Bitcoin ya da bakış açın nasıl?
E, orayı bir kere yadsıyamayız artık. Dünyanın hani kağıt para rejiminin terk edildiği bir yerde dijitalleşmenin önüne geçebileceğimiz bir konu yok. Altın bir dayanak varlık. Evet, merkez bankalarının altın talebinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama illaki bu para dijitalize olacak. Yani en azından e, biz artık belli bir sistemle kağıt para rejimini nasıl kredi kartları aktardık? Kredi karttan sonra da dijitalleşmenin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden buradaki e, kar satışlarından sonra altcoin değil. Ben hala altcoin tarafının çok deneysel olduğu kanaatindeyim. Ee, ama ana yani Ethereum gibi, Bitcoin gibi enstrümanlarda yine yukarı yönlü hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. Buradaki paralar e, her zaman için şey, ara sıra böyle bir sermayenin toplanması, köpüğün alınması hareketleri olsa da bence buradaki hareketler hala yukarı eğilimli.
Evet, Ekim zirvesi yüz yirmi altı bin iki yüz yetmiş dolardı. Çok net hatırlıyorum. Ardı ardına gelen e, tabii Ekim'de hep yükseliş kaydetmiş. Yani son yılların e, performansına baktığımızda yıl sonu için iki yüz bin dolarlar telaffuz edilmeye başlanmıştı en uç noktada.
İşte bak, tehlike orada. Bak bu sene de hatırla bizim de düştüğümüz konu. Biz neden böyle bir yere düştük? Hepimiz iyimserdik. on üç bin, on üç bin beş yüzler. Herkesin raporları buralardaydı. Aşağı yukarı. Atladım varsa kötü rapor affola. Ama onun haricinde hepimizin iyimser olduğu bir yıl, yıl içerisinde en ufak e, beklemediğimiz haber bizi çok etkiliyor. Burada da öyle bir kar realizasyonu, panik hareketi ve en önemli etki kaldıraç. Kaldıraçın olduğu piyasalarda panik çok daha büyüğe dönüşüyor. Piyasanın bence en zayıf karnı şu an kredili pozisyonlar ve özellikle E T F'lerin kullandığı kaldıraç çok yüksek. Yani bize bir kriz gelecekse buradan gelecek. Seneye iki tane büyük kriz bekliyorum. Biri Japonya, biri İngiltere üzerinden bence gelecek. O yüzden kaldıraçlara dikkat edin. Yani ne olursa olsun enstrümanda kaldıraç ya da kredi kullanmamanın hala dönemi.
Peki Sertaç, Viop'ta açıldı. Birlikte bir göz gezdirelim.
Tabii ki.
Yeni güne yükselişle başladı. Fiyatlamayı getiriyoruz ekrana.
Değerli izleyenler, haftanın ortasında VİOP açılışına döndüğümüzde yüzde sıfır nokta yirmi beşlik yükselişi takip ediyoruz. on iki bin kırk üç seviyesinden işlem görüyor VİOP otuz. Nasıl değerlendiriyorsun Sertaç açılışı?
Şöyle, şöyle düşünüyorum, gün içerisinde neler oluyor? Hani kan, gözyaşı, işte sinir, stres, akşam bakıyorsun aynı yerde gibi. Hani piyasayı sadece sabah açıp akşam kapatanlar için hiçbir şey olmamış bugün hikayesi var ama biz gün sonunda eve kendimizi zor atıyoruz gibi. Bugün de muhtemelen benzer bir hareket olacak ama şöyle söyleyeyim, on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz üzerinde bir kapanışa ihtiyacımız var kısa vadede, yoksa gene bir on bin üç yüzlere doğru geri çekilme göreceğiz gibi.
Takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Sertaç aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, kısa bir ara, aranın ardından Analiste Sor'la karşınızda olacağız.